Merhaba Sabri Bey.
Bana özellikle kızdığın zamanlarda Sabri Bey diyorsun ya. Dün Pars'la birlikteyiz. Baktı şöyle bir Sabri Bey dedi. <laughs> Sabri Bey. Bir de gülüyor maskara. Evet, Sabri Bey hazır. Buyurun hanımefendi.
Tabii bilmeyenler için bir hatırlatma yapalım. Pars bizim en küçük oğlumuz ve iki buçuk yaşında. O yüzden bu gerçekten de komik bir olay. Galatasaray Kulüp Başkanı Burak Elmas diyerek başlayalım.
Yerinde olmak istemeyeceğim isimlerin başında Burak Elmas var. Düşünsene. Galatasaray başkanısın. Camiaya umut mesajı veremiyorsun. Twitter'a giriyorsun mesela ama hesabından paylaşım yapamıyorsun. Fatih Terim gölge gibi peşinden geliyor, kurtulamıyorsun. Sonuçta bir seçim yapmışsın, Torrent'i getirmişsin ama onu da savunamıyorsun. Şunu bilmek isterdim. Acaba geriye dönmek mümkün olsa Burak Elmas yine Fatih Terim'den vazgeçer miydi? Burak Elmas da biliyor. Eğer Galatasaray takımının başında Fatih Terim olsaydı Burak Elmas'ın uğraşacak, başını ağrıtan bu kadar derdi olmazdı. Fatih Terim paratoner gibi ne kadar sorun varsa üstüne çekerdi. Kötüydü zaten işler, kötüydü de iyi gitmiyordu da doğru yönetebilseydi durumu bundan da kötü olmazdı.
Buradan Fatih Terim kalmalıydı sonucunu mu çıkarmalıyız?
Hayır hayır, tam olarak onu söylemiyorum. Diyorum ki dokuz maç bir galibiyet. Galatasaray'da böyle bir tabloya sadece Fatih Terim dayanabilirdi zaten. Duyguları bir tarafa bırakıp analitik düşündüğümüzde Fatih Terim'le ayrılık kararını mantıklı bir zemin üzerine oturtabilirsin. Fakat böyle bir karar alıyorsan sonraki adımlarını yanlış atmamalısın. Fatih Terim'den sonra Torrent riskli. Hiç tanımadığı bir ülke, hiç bilmediği bir futbol anlayışı, hiç tanımadığı futbolcular üzerine kaybetmeye tahammülü kalmamış bir Galatasaray. Ve bir de Fatih Terim gölgesi. Bak Allah için oyunu değiştirmeye çalışıyor. Ama doğru seçimler yaptığı konusunda şüphelerim var. Mesela çocuklar bile biliyor Taylan Berkan ikilisinin sadece isimlerinin uyumlu olduğunu. E almışsın Pulgar'ı, koy on bire. Hazır değilse de koy. Gomis'i koydun. Zaten Kayserispor'un ne yapacağı üç aşağı beş yukarı belli. Fenerbahçe'yi kupadan elemiş. Maç yorgunluğu vardır. Hastalıklar bir yanda, sakatlıklar bir yanda, kadroları eksik. Cesur ol, korkma. Oyunu kuramıyorsun. Oyun kuramayınca, dünyanın top kaybını yapınca kimse vay efendim Taylan, yok efendim Berkan demez. Burak Elmas der. Sonra Torrent der. Aslında bu Torrent'in şansı. Galatasaray'da sesi yüksek çıkan taraftarın öncelikli derdi Torrent değil, Burak Elmas. Ama bakın Kayserispor maçında bir ışık gördüm. Şimdi aklıma Fatih Terim geldi. Gitmeden önce bir hafta öncesinde bir ışık görüyorum demişti. Işık görüyorum ben de.
Gomis biraz daha hazır olduğunda, Erick Pulgar on bire yerleştiğinde Galatasaray'ın bu haftadan itibaren kazanmaya başlayacağını öngörüyorum. Ha, futbol bu. Olur da işler yolunda gitmezse Torrent'ten, Burak Elmas'tan çok daha büyük, Türk futbolunu sarsacak nitelikte bir Galatasaray'ı konuşuyoruz demektir.
Sen başkan olsan Fatih Terim'le devam eder miydin?
Vay, can alıcı soru bu. Meşhur bir atasözümüz var, herkes bilir. Beşara, beşara. Bak bekar bile diyemiyorum. Bekara eş boşamak kolay derler. Konuşmak kolay. Kendimi Galatasaray başkanı yerine koyamam. Ama Fatih Terim'in beğenmediğim özelliklerini söyleyebilirim. Mesela bir, gerekçesi ne olursa olsun bu kadar ceza alıp takımını yalnız bırakmamalı. Gerekçesi ne olursa olsun. İki, güçlü karakteri nedeniyle sorumluluğu pek paylaştırmıyor. Yıllardır mesela tecrübeli bir taktisyen yardımcı yardımcılarla çalışmıyor. Üç, özellikle bu sezona özel takımdaki hiçbir futbolcu gelişim göstermedi, gösteremedi. Dört, bazı futbolculardan kötü de olsalar kolay vazgeçmiyor, kimilerine de gerektiği kadar sabır göstermiyor. Beş, bir teknik direktörden ötesi gibi görünüyor. Bu belki taraftarın hoşuna gidebilir. Tek adam Fatih Terim her şeyle ilgileniyor ama bir teknik direktörün her şeyle ilgilenmesi çok doğru gelmiyor bana. Sorunun cevabına geleyim peki. Torrent'i getireceğime Fatih Terim'le devam ederdim. Kesinlikle Torrent'i getireceğime Fatih Terim'le devam ederdim.
Cevap veriyorum ben de. Galatasaray'da gördüğün o ışığı teknik anlamda anlatır mısın?
Elbette. Öncelikle Gomis'in gelmesiyle birlikte Galatasaray'ın gol yelpazesi genişledi. Gomis'in çok fırsat bulması önemli. Galatasaray oralara iyi geliyor. Mesela sadece Gomis yedi pozisyon değerlendiremedi. Eskiden sadece sol taraftan Kerem'in bireysel performansına bağlı planlar gelişiyordu. Tabii son vuruş etkisiz olunca bu hücum girişimleri, görüntüler ön plana çıkmıyor. Bir de olumsuz tarafından bakalım tabii. Kayserispor karşısında üç önemli ana sorun vardı bence. Bir, Galatasaray çok fırsat harcadı. Aslında Galatasaray'ın temel sorunlarının başında bu geliyor. Öne geçecek ya da farka götürecek fırsatları kullanamıyor Galatasaray. İki, merkez orta sahadan hücuma destek gelmedi. Üç, Taylan ve Berkan normalin üzerinde top kaybı yaptılar. Efektif pas atamadılar, mücadele yönünde de eksik kaldılar. Şunu görüyorum. Galatasaray'daki özgüven sorunu bir tek Taylan ve Berkan'da derinlemesine nüfuz etmiş. Acil rehabilitasyon gerekiyor. Acil. Kötü görünüyorlar evet ama kötü futbolcu değiller. Bu kadar değiller. Sudan çıkmış balığa dönmüş durumdalar. Öyle ki kendileri değil, yirmi yıl öncesinin teknolojisiyle yapılmış avatarları oynuyor sanki.
Ha, Pulgar geldi. Birisi kesilecek. Pulgar on bire monte olacak. Bakalım kim gidecek. O zaman sorunları daha da azalmış bir Galatasaray izleyeceğiz bence. Yani benim öngörüm böyle.
Galatasaraylı taraftarlar için ne dersin?
İşler yolunda gitmiyorsa taraftar homurdanır. Taraftar protesto eder. Taraftar ıslıklar, yuhalar. Taraftara ne yapacağı öngörülemez. Dikte de edilemez. Ha evet, maç sırasında protesto etmenin futbolcuya olumlu etkisi olmaz. Olmaz ama taraftara ne yapması gerektiğini dayatamazsın. O anda mantık değil, duygular ele geçirir insanı. Taraftar da duygularıyla hareket eder. Futbolcu olarak bunu düşüneceksin, bunu bileceksin, etkilenmemin yolunu bulacaksın. Arayacaksın, bulacaksın. Net. Taraftarı mutlu etmenin yolu da kolaydır aslında. Kazanmak, tabii ki kazanmak. Ama bazen kazanmak istediğini göstermek de işe yarar.
Galatasaray'ı durumundan ötürü ön plana çıkardınız. Biraz da lige damga vuran isimlerden söz edin. Seyirciler merak eder.
Evet.
Ben de ederim.
<laughs> Peki, tabii Trabzonspor ve Edin Visca.
<laughs>
Aslına bakarsan Edin Visca Trabzonspor'da oynamaya başladığından beri o kadar kilit roller üstleniyor, o kadar gol yükünü omuzluyor gidiyor ki işte mesela Galatasaray karşılaşmasında attığı gol, geçen hafta attığı gol, geride bıraktığımız şimdi bu hafta attığı iki gol. Edin Visca ya, Edin Visca. Hani bak genç olsam odamın duvarında Trabzonspor Başakşehir fark etmez. Edin Visca'nın mutlaka bir posteri olur. Çünkü şöyle bir düşünün. Yıllardır Türk futbolunun en istikrarlı ismi belki de Edin Visca. Her sene otuz beş kırk maç oynuyor ve vasatın altına düştüğü pek görülmemiş Edin Visca. Biraz önce Kayserispor'un olumsuzluklarından bahsetmiştim. O olumsuzluklarından bir tanesi de kalecisiydi. Ya kalecisi kalmadı. Bilal Bayazit kaleye geçti. İlk kez, ilk kez Süper Lig'de forma giydi Bilal Bayazit. Gelecekte belki çok başarılı olacak ama onun için şöyle üzülüyorum. Hikmet Karaman da onu söyledi. Bak Bilal demiş. Bak kriz var. Sen bu krizi fırsata çevir. Çevirdi çocuk. beş altı net pozisyon çıkardı Galatasaray karşısında ama ne yazık ki şöyle tırnak içerisinde ne yazık ki e, forma giymeye devam edemeyecek. Neden? Çünkü önünde gerçekten iyi bir kaleci var. Jung. Zaten o da söylüyor. Jung'tan çok şey öğreniyorum diye. Ama Bilal Bayazit aklımızın bir köşesine ismini yazdırdı. Haftalardır çok eleştirilen Mert Hakan Yandaş. Fenerbahçe bu hafta deplasmanda bir sıfır mağlup duruma düştüğü karşılaşmada Giresunspor'u mağlup ederken tartışmasız maçın en iyilerinden bir tanesi Mert Hakan'dı. Uzun zamandır zaten böyle bir performansı bekliyordu Mert Hakan'dan Fenerbahçe taraftarları. Bakalım Fenerbahçe için bir galibiyet mi bu yoksa seri galibiyetlerin ilk adımı mı?
Fenerbahçeli taraftarlar bunu da merak ediyorlar. Gedson Fernandes Galatasaray alıyordu, aldıydı, alacaktı derken Beşiktaş imza attı ama bu sezon Çaykur Rizespor'da oynuyor. Geride bıraktığımız hafta kendi sahasında Adana Demirspor'la karşı karşıya gelirken Çaykur Rizespor kısa bir süre oynayabilmişti. Ama bu hafta Altay maçında bütün istatistiklerde ön plandaydı. Gedson Fernandes bu hafta pırıl pırıl parlayan isimlerin başında geliyordu. Ama galiba Gedson Fernandes'in biraz da oyunu iki taraflı oynamanın yolunu bulması lazım. Max Gradel, o da Sivasspor forması giyiyor ve kanat olarak en iyilerden bir tanesi. E, yine bu haftada e, Sivasspor'un galibiyetinde önemli bir rol oynadı. Doğukan Sinik, e, onu uzun zamandır takip ediyorum. Çok da başarılı buluyorum. Antalyaspor'un yine bu hafta e, elde ettiği üç sıfırlık Karagümrük galibiyetinde en önemli rollerden bir tanesini o üstlendi. Doğukan Sinik, e, Nuri Şahin'le birlikte bir ivme yakalamayı planlıyor artık çünkü telafinin kolay olmadığı haftalara girdik. E, gözüme çarpan isimler bunlardı. Aslında izleyenlerimiz o hanımefendiyi görüntüde de görsek diyorlar. Ne dersin, görüntüye çıkacak mısın?
O günlerde gelecek elbet.
Bak ya, o günler gelmezse eğer e, yerine başkasını bulurum. Haberin olsun.
Aa, çok iddialı.
<laughs> Tehdit. Tehdit. Bugün çok özel bir gün biliyorsun değil mi?
Hadi bakalım.
Bugün Sevgililer Günü.
Benim bilmem önemli değil. Önemli olan sen biliyor musun?
Biliyorum tabii ki. Hatta bu program için çok güzel bir planım vardı. Ama bunu e, <laughs> teknik yetersizlikler sebebiyle evde çekince o sürprizi yapamadım. Sürpriz e, bu akşam çocukları okuldan aldıktan sonra.
Aa, hadi bakalım.
<laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.